Ben ne hocalara gittim. Hiçbir şey yapamadılar, kısmetimi açamadılar. Ben evde kalmadım. Benim kısmetim gelecek. Ne doktorlar, mühendisler istedi beni. Kısmetim gelene kadar burada kalacağım. Kalkmayacağım.
İnşallah evet. Evet, aynen, aynen, aynen. Evet.
Ya baba, yıllardan beri gelip geçiyorum. Bu kadın hep burada ya.
40 yıldır burada bu. Bir evlenemedi, bir koca bulamadı.
Ben evde kalmadım. Ne diyorsunuz siz be? Beni ne doktorlar, mühendisler istedi.
Ya şansı mı yok nedir?
Evde kalmadım ben. Kısmetim gelecek. Kısmetim gelene kadar bekleyeceğim. Ne bakıyorsun be? Kel kafana sıçtı mı? Ne bakıyorsun be? Kel kafana sıçarım.
Hocam, 40 yıldır kısmeti kapalı bir bayan var. O bayanı bir oku üfle de kısmeti açılsın. Senin okuman üflen kısmetini açar diyorum.
Evelallah. Bir okuyayım üfleyeyim, bir saat sonra müşterisi kapıda.
Hadi gidelim ya.
Hemen gidelim.
Ben biliyorum, Allah razı olsun senden. Bana yardım edeceğini biliyordum ya.
İnşallah. Ne demek, ne demek?
Bak hocam, bak şimdi bak. Bak orada.
Şu mu?
Evet bak hocam.
Ha.
Gidelim.
Sen hiç merak etme.
Haydi, haydi seni göreyim hocam.
Şimdi bir okuyayım bak. Hemen, hemen.
Hocam buyur.
Geçmiş olsun efendim. Adınızı alabilir miyim?
Ayten.
Ayten. Maşallah güzel bir isim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah şifa olur. Hemen bir tane müşterin buraya gelir inşallah.
İnşallah.
Kısmeti değil mi? Kısmeti.
Kısmeti yani, kısmeti.
Kısmetim.
Ha, kısmeti gel.
İnşallah.
İnşallah gelir ve de bana da dua edersin. <laughs>
Ben kısmetim gelene kadar buradan kalkmayacağım.
Kalkma tabii. Ben müsaadenle efendim, müsaaden.
Bekleyeceğim kısmetimi. Ne olursa olsun bekleyeceğim.
Görüşmek üzere.
Müsaade sizin.
Haydi görüşürüz.
Güle güle.
Hocam çok sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol. Parası da alayım.
Ayten abla ne haber? Oturmuşsun yine.
İyiyim, hoş geldin. Oturuyorum.
Hoş bulduk. Nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim. Canım sen nasılsın?
İyiyim hiç. Fatma çağırdı da ona gidiyordum ben de.
İyi yapmış.
Nasıl gidiyor, ne yapıyorsun?
Kısmetimi bekliyorum.
Yine mi?
Evet, gelecek. Ne doktorlar mühendisler istedi. Benim kısmetimi. Kısmetim gelecek, bekleyeceğim. Hocalara baktırdım, kısmetim kapanmış.
Ha, kesin evet öyledir.
Gülme. Benim kısmetim gelecek. Bir hoca geldi. Şimdi okudu. Benim kısmetim gelecek birazdan. Kısmetim gelene kadar ben buradayım. Gülme.
Yok yok gülmüyorum. Gelecek gelecek bekle.
Gelecek tabii.
Kalk kız, beklediğin kısmet benim. Nikaha gidiyoruz.
<laughs> Beklediğim kısmeti geldi. <laughs> Nikaha gidiyoruz. Kısmetim de geldi. <laughs> Nikaha gidiyoruz.